Efendim kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bu arada yavaş yavaş da Antep baklavasına sanırım izleyicilerimiz de yeni yeni başladı. Konuklarımız da yiyor. Afiyet olsun. Nasıl, güzel mi? Afiyet olsun diyoruz. Müsaade var değil mi üstadlar?
Tabii siz çalın, biz baklavaya devam edelim.
<laughs> Evet, bu güzel eserimizi Sayın İbrahim hocamıza, Mehmet Yıldız'a ve Sayın Kadir Örücü Bey'e armağan olsun diyoruz. Al gelinden indim ola yayladan, al gelin of of. Kaşın değil de gözün beni ağlatan, al gelin sürmeli. Bu güzellikte sana kadir Mevla'dan, al gelin sürmeli. Al gelin. Ölürüm de vermem senin ellere, al gelin Sürmeli av gelin. Av gelin de oturmuş taşın üstüne. Av gelin of of. Taramış zülfünü de özün üstüne. Av gelin sürmeli. Selamın gelmiş de başım üstüne. Av gelin sürmeli. Av gelin. Ölürüm de vermem seni ellere sürmeli. Av gelin. Teşekkür ediyorum. Alkış tutan elleriniz cehennem ateşi görmesin. Evet e, sevgili Mustafa'cığım, şimdi nereye doğru gidelim şöyle?
Şu anda e, ben diyorum ki ben mi istedim diye bir türkümüz vardı ya, size bahsetmiştim.
Evet.
E, güzel bir türkü. Dursun Özdil'in, Almanya'da kendisi kalıyor.
Evet.
Buradan bizi izliyorsa da şansımıza e, selamlarımızı iletiyoruz.
İzlemezse bile ben iletirim.
Ellerinden öptüğümü iletin. E, gerçekten
Özlem'e iletirim, Sinan Hoca'ya yine iletirim emin ol.
e, yani ben hep e, selam göndereyim ama inşallah alıyorlardır. Böyle güzel söz, böyle güzel bir e, ezgi olmaz yani. Ben çok gerçekten.
Arkadaşlar hazırsa Mustafa Bey'in hemen eserine girelim.
Bu arada bizi Gaziantep'te izleyen bütün hemşerilerimize de armağan edelim.
Mustafa açık sesi.
E, şu anda bizi izleyen Kılıç dayım, e, Akıl dayım da bizi izliyorlar. Onlara da buradan armağanımız olsun bu türkü.
Yüreğimde sevda, gönlümde gam var. Bu derdi cefayı ben mi istedim? Gözyaşlarım haldan anlamaz oldu. Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Gözyaşlarım haldan anlamaz oldu. Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Çalılara dönmüş ömrümün gülü, baykuş fırsat bulmuş kovar bülbülü. Aksi haber verdi seherin yeli, dalga dalga savrulmayı ben mi istedim? Aksi haber verdi seherin yeli, dalga dalga savrulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Dalga dalga savrulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Dalga dalga savrulmayı ben mi istedim?
Öz dilim hasretin eritti beni, birileri engelledi gülmemi. En sonunda hedef seçtim sinemi, yüreğimden vurulmayı ben mi istedim? En sonunda hedef seçtim sinemi, yüreğimden vurulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim?
Gerçekten güzel bir türkü. Ben e, kendim okudum diye demiyorum.
Çok güzel.
Türkü güzel yani, değil mi hocam?
Türkü de,
Hayır, siz de çok güzel yorumlamışsınız.
Çok teşekkür ederim.
türkü de çok iyi. Siz çok da icra etmişsiniz, güzel olmuş.
Sağ olun. Ben e, sanatçı üstad abilerimden özür diliyorum. E, sizin de müsaadenizle yetişmem gereken bir programım var.
Estağfurullah.
Bizi programınıza kabul ettiğiniz için Hidayet Bey, önce size sonra mesaj e, mesaj çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
E, programınızı bundan sonra hep daha e, daha sık izleyeceğiz inşallah.
<laughs> Canın sağ olsun.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Saygılar efendim.
Saygılarımızla.
Teşekkür ederim.
Efendim, e, sevgili Mustafa Bey biliyorsunuz bugünlerde çok yoğun çalışması nedeniyle sağ olsun programımızı bizi kırmadı. E, programımıza renk verdi. Başka bir yerde program var, yetişmesi gerekiyor ona da. Ben izninizle hemen Mustafa Bey yolcu ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim Hidayet Bey.
Teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Saygılar sunuyorum.
Saygılar. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, bu arada hemen e,